Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan Bilgi. Yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar ve bugün sizlere ufak bir duyuru videosundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle e, ilk bahsedeceğim konu arkadaşlar, kanalımın ismi değişti. Hmm, kanalımın ismini arkadaşlar amaçsız yaptım ve e, artık kanalımda tasarımı başlayacağım arkadaşlar. E, tasarım kanalımı e, açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. O kanalımı da abone olursanız çok memnun olurum. Hemen şuradan bir göstereceğim arkadaşlar. Furkan e, dur olmaz dur de Furkan e, Furkan Design çıkmayabilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın, hemen şöyle bir yazalım yine. Aynen gördüğünüz üzere çıkmadı zaten. Hemen gelelim. Nereden bulabiliriz? Kanallara tıklıyorum ve buradan bizim ekip e, karşımıza geliyor. İlk kanal zaten bizim Furkan Design kanal. Gördüğünüz üzere burada kanalımız var. E, benim e, şu andaki telefon bana ait değil. Onun için e, arkadaşlar e, arkadaşımın telefonu. Hemen abone ol, olun ve e, tüm bildirimleri açık bir şekilde ya Niye açılmıyor lan? Ha, açık bir şekilde yapın arkadaşlar. Sonra videolarımıza girerek e, mesela bu videomuza girdik arkadaşlar. E, şu an ses patlayabilir. Bir dakika. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ebesinin şöyle tekrardan bir açacağım da olmuyor. Olmuyor. Niye olmuyor? Bilmiyorum. İşte burada mesela benim e, yaptığım e, introlar ve tasarımlar var. Mesela bu tasarım güzel, beğendiniz. Like'ınızı atın arkadaşlar. Aşağıya gelin, aşağıya yorum bölümüne gelip buraya tıklayarak arkadaşlar buraya e, bir dakika hemen e, arkadaşım daha kanal bile oluşturmamış. Neyse. Buraya arkadaşlar yorum yerine tıklayarak şöyle bir tıklayalım. Yorum yerine tıklayarak arkadaşlar güzel e, video bana da yapar mısın şeklinde e, şeylerinizi bekliyorum arkadaşlar. Reklam karşılığında e, sizlere tasarım yapacağım. Nasıl yani güzel e, mesela reklam karşılığında derken nasıl? Mesela benim kanalım için bir video çekeceksiniz arkadaşlar. Yani hem oyun kanalım ve hem tasarım kanalım için bir video çekeceksiniz arkadaşlar. E, bu videonun sonunda e, işte ona göre e, ben de bir tasarım e, veya spo- yani size sponsor olabilirim. E, daha banner değiştirmedim. Evet öyle bağıracaksınız ama daha banner değiştirmedim arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. E, ve e, dediğim gibi yüz otuz aboneye çok teşekkür ediyorum. Ve amaçsız, yani kanalımın yeni ismi de Amaçsız arkadaşlar. E, neyse e, şimdi diyecek olanlar vardır arkadaşlar, aranızdan Amaçsız diye bir kanal vardır. Ama Amaçsız diye bir kanal şöyle aradığımızda, bir dakika arkadaşlar, hemen Amaçsız diye arayalım. Yanlış yazdım, tam kusura bakmayın. Amaçsız diyelim.
Gördüğünüz üzere amaçsız kanal çıkıyor. Bakın ben e, aslında isim çalmaktan yana değilim. Şöyle birazcık geçtiğimde hiçbir şekilde arkadaşlar burada amaçsız diye bir, sadece amaçsız diye bir kanal yok. Gördünüz mü? Gördünüz. Onun için ben bu kanalın ismini değiştirdim. E, neyse. E, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, daha e, hemen zaten hızlı hızlı e, yani nasıl desem, hemen bir bakayım kaç gündür video atmıyorum ben kanala. Bir haftadır video atmıyorum arkadaşlar kanala. Neyse işte e, ama çok hızlı bir şekilde artık gelecek videolar ve bu son e, alem YouTuber olduğumu biliyorum videosuna gelen izlenme ve e, like sayısı için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. dokuz like gelmiş. E, bir dislike atmışlar. Neyse o atan e, arkadaşımızın da canı sağ olsun arkadaşlar. Neyse dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. E, hoşça kalın. Bay bay.